Bu derste Mission Editor'da nasıl düşman uçağı ekleyebileceğimizi, nasıl düşman tankları ve hava savunma sistemleri ekleyebileceğimizi öğreneceğiz. Ve ondan önce nasıl mühimmat alabileceğimizi öğreneceğiz. İlk olarak Mission Editor'a tıkladım. Open Mission dedim. İlk görevimi çalıştırdım. Bir önceki derste oluşturduğumuz görev hemen başlayacaktır zaten. Geldi. Gördüğünüz gibi en son burada bırakmıştık. Yaklaşıyorum. Şu an biz kendimize bir uçak belirledik. Örneğin burada da başlayabiliriz. Yerde de başlayabiliriz. Yerde başlamak için ne yapıyorduk? Take off from ramp diyorduk. Park alanında başlamak için. Biraz yakınlaşayım. Park numaralarını görmek istiyorum. Tıkladım uçağıma. Uçağımı seçtim. Uçağımı seçtikten sonra hemen sağdaki bir sekme var. Buradan tıklıyoruz buna. Uçağımızı nasıl görebileceğimizi buradan yakınlaşıp uzaklaşıp bakabiliyoruz ve altta hazır mühimmatlar var. Buradan herhangi bir yeri seçip gördüğünüz gibi altına hazır mühimmat ekleyebiliyorum. Bu arada şu mühimmatlar CBU 87 mühimmatları, Cluster Bomb bayağı etkili tanklara karşı, onu da belirteyim. Aynı zamanda Maverick'leri de ekleyebilmişiz. İki tane şöyle gösteriyor. Bunları hepsini değiştirebiliriz. Fakat biz boştan gidelim. Örneğin bunu seçtik. Daha sonra ne ekleyelim altına? İstersek yakıt tankı ekleyebiliyoruz fakat gerek yok. Yakıt tankı eklemeyelim. Boş olsun. Podlardan da Mexao 648 Travel Pod ekleyebiliriz. Mühimmatlar konusuna değineceğim. Bu yüzden çok detaylı anlatmayacağım. Bombalardan örneğin GBO 54'leri hemen altına ekleyelim. Birkaç tane daha ekleyelim. Bu arada GBO 54B LJDM sadece A10 C2 Tank Killer uçağında kullanılabilen lazer ve GPS güdümlü özel akıllı bir mühimmat. Şöyle biraz daha yaklaşayım, rahat görün. Bunları sadece A10 C2 Tank Killer'da kullanabiliyoruz ve aynı zamanda AGM-65L Maverick, lazer Maverick'leri de sadece yine A10 C2 Tank Killer'da kullanabiliyoruz. Özellikle belirtiyorum. Eğer ilk versiyonu kullanıyorsanız bu iki mühimmatı kullanamayacaksınız. Yine buraya pod alalım. Hedefleme podumuz sağda mı solda mı olacak? Bu çok önemli bir kriter. Bunu özellikle ilgili derslerde, ilerleyen derslerde belirteceğim. Diğer tarafı da roket alalım. Birkaç tane aydınlatma roketi alalım. Illum diye geçiyor. Ve kanat ucuna da podlardan ALQ 184 ACM pod, elektronik karıştırıcı pod aldım. Şurada gözüküyor. Diğer kanat ucuna da AIM 9M Sidewinder alabilirim. Alttakiler de eğitim mühimmatı Captive yazanlar. Bunlar gerçekleri şöyle göstereyim. Gerçekten ateşlenmiyor. Boş mühimmat. Bunları seçmenizin bir anlamı yok. AIM 9M Sidewinder gerçek füzelerimizi aldık. Kısa menzilli hava savunma füzesi. Hava hava füzesi diyeyim. Hava savunma füzesi değil.
Bu şekilde oluşturduk. Hemen sağ tarafta görüyorsunuz. Bunu istersen buna tıkladığım zaman sivil bir uçağa dönüştürebilirim. Tamamen boş olacak. Biz bunu istemiyoruz. Dahili yakıtımız ne kadar olsun? Internal fuel onu belirtiyor. Şu an şuralara çok fazla mühimmat alabilirim. Örneğin fuel tank aldığım zaman 104 kırmızı olarak gözükecektir. Yani maksimum kalkış ağırlığımızı artık geçmek üzereyiz anlamına geliyor. Geçmişiz de zaten. 48 bin libre, yaklaşık 24 ton. Burada da maksimum kalkış ağırlığımız gözüküyor. O yüzden harici yakıt deposu almamıza gerek yok. Yanlış seçtim. Remove payload diyecektim. Hatta yakıtımızı biraz daha düşürelim. %70 gayet ideal. Yakıtta %68 daha iyi olur. 7540 libre bize hayli hayli yetecek bir yakıt. Ki toplam ağırlığımız da yüzde cinsinden burada belirecektir. Evet, boş ağırlığımız bu kadar. Silahlarla birlikte yaklaşık 3,5 ton silah almışız. Toplam ağırlığımız da 40 libre, yaklaşık 20 ton. Bunları tabii ki View'den metrik cinsinden de gösterebilirsiniz. Şöyle seçtim. Tekrar seçeyim. Geldim. Kilogram cinsinden de hepsini gösterebiliyorsunuz. Kaç kilograma denk geldiğini. Biz yine de Libre View'den Imperial deyip Imperial cinsinden, imparatorluk cinsinden gösterelim. Bu şekilde gösteriyor. Chaff ve flare çok fazla alabiliyorsunuz. Chaff düşman radarlarına karşı, radar güdümlü füzelerine karşı, flare da ısı güdümlü füzelerine karşı biliyorsunuz. Bunu 480'e kadar flare alabiliriz istersek ya da sadece 480 chaff alabiliriz. Bizim tercihimiz genelde chaff biraz fazla olması yerinde, fakat ben 180 chaff, 300'de flare olmasını istiyorum. Bu şekilde belirledim. Gun dediği de ucundaki GAU 8 topundan bahsediyor. %100 dolu olsun. 1150 mermi olacaktır. Mühimmat tipimizde CM, Combat Mix. Bunu da anlatmıştım. Her 4 API mermisinden sonra bir HEI mermisinin geldiği mühimmat dizilimi. Alttaki de sadece HEI, High Explosive ya da Target Practice, düşük maliyetli mühimmat da alabilir. Biz her zaman Combat Mix seçeceğiz ki zaten bunu kullanmaya başladığımızda da size tek tek anlatacağım. Bu şekilde belirliyoruz. Hemen bir yanında Waypoint ile Trigger Action'lar, düzeltiyorum. Waypoint ile Trigger Action'ları belirleyebiliyoruz. Bunu kullanmayacağız. Start time ne zaman başlasın? Ve bizim için en çok önemli olan failures, hatalar. Yani ne zaman başlasın? Örneğin bir tane seçtim. Sağ motor, right engine, R engine dediği bu. Sağ motoru seçtim. Saat ve dakika cinsinden örneğin 20 dakika sonra başlasın.
10 dakika içerisinde başlasın. 20 dakika sonra 10 dakika içerisinde %40 olasılık diyelim. %40 olasılıkla sağ motorumuz arızalanacak anlamına geliyor. Yani 20 dakika sonra 10 dakika içerisinde hemen arızalanacak anlamına gelmiyor. %40 olasılıkla ya arızalanır ya arızalanmaz. Tamamen bu olasılığı belirtiyor. İstersek alttan rand deyip rastgele hatalar da belirtebiliyoruz. Bunlar da önemli. Ne yapıyorduk? Customize'dan Map Options'a değil, hemen şuradan Mission Options'tan şunun seçili olduğunu öncelikle emin oluyorduk Random System Failures'ın. Değilse Enforce deyip Random System Failures'ı etkinleştirmemiz gerekiyordu. Bunu da özellikle belirtiyorum. Şimdi tekrar döndüm, tıkladım. System Failure'a geldim. Clear dedim. Random olmasın. Bizim kendi belirlediğimiz olsun. Sağ motorda 20 dakika sonra 10 dakika içerisinde %40 olasılıkla sağ motor arızalansın diyorum. Tabii bunu seçmek zorundayım. Bunu seçmediğim zaman burası aktifleşmeyecek. Burası da tamam. Diğer tarafı da kullanmıyoruz. Waypoint'lerle ilgili. Şurayı waypoint diye karıştırmıştım. Gördüğünüz gibi çok basit. Yerde başlayacağız. Take off from kalkış bilgilerimiz burada yazıyor. Saat kaçta kalkmaya başlayacağız. Mühimmatlarımız burada. Ve tabii burada şunu da seçmeliyiz. Benim favori kamuflajım Germany SP2. Şöyle göstereyim. Şöyle bir Puma simgesi sanırım. Kaplan, Puma, Leopar herhangi bir simge. Bu kamuflajı çok seviyorum. Bunu da buradan da PaintGem'den de kamuflajları değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz kamuflajı seçebilirsiniz. Kore zaten varsayılan olarak geliyor. İstiyorsanız biri de seçebilirsiniz. Bu da güzel. Fakat benim tavsiye ettiğim Germany SP2 olan kamuflaj. Bu şekilde belirledik. Kaydettim. Kaydettikten sonra döndüm. Şimdi düşman araçlarını eklemeye başlayalım testten önce. Örneğin bir tane düşman uçağı ekleyelim. Uçak simgesine tıkladım. Ardından Rusya'yı seçtim. Buradan uçağımı değiştiriyorum. Rusya'yı seçtikten sonra Su-27 olsun. Su-27'yi de buradan başlatalım. Buraya doğru, bize doğru gelsin anlamında kullanıyoruz. Ve mühimmatlarını da şöyle seçeyim. Mühimmatlarını da alttan şunlar olsun diyorum mühimmatları da. Gördüğünüz gibi mühimmatlarını da belirleyebiliyorum dilediğim gibi. Bunu da kaydettikten sonra düşman uçağı kırmızı bir şekilde F'ler fighter demek, A'lar şöyle yaklaşım, A'lar da attacker demek, saldırı uçakları, F'ler de avcı uçakları demek. Şöyle 1000 feet'ten başlasın. Burası da kaydettim. Şunu da seçtim. Waypoint'ini seçtim. Burası da 1000 feet olsun. Yukarı tırmanmasınlar. Hatta diğerlerini de seçeyim. Bunlar da 1000 feet'te kalsın. Yukarı tırmanmasınlar. Örneğin şunları da 1000 feet yapayım. Bir ders önce bunları değiştirmediğim için waypoint'lerin yüksekliğini hemen tırmanışa geçmişlerdi. Tırmanışa geçmelerini istemiyorum. Hatta şuradan Uçaklarımın yerlerini değiştirip direkt savaşa başlasınlar. Şöyle biraz da destek olayım bu yapay zeka uçaklarına. Şöyle hemen Air to Air Missile ekleyeyim. Air to Air Missile bunlara da ekleyeyim. Kaydettim. Diğer yapay uçağı seçeyim. Şu seçtim veterandı. Diğerini de seçeyim. Buna da mühimmat ekleyeyim. Buna da L versiyonunu ekleyeyim. Aim Sidewinder'ların L versiyonunu kullansın. Bunu da seçtim. Bunlar birbirleriyle savaşacaklar oyun başladığı zaman. Hepsi de 1000 fitten başlayacak. Aynı zamanda şuradan gemi ekleyebiliyorum. Dilersem Amerika'dan şöyle seçip George Washington uçak gemisi buraya ekleyebiliyorum. Nasıl gözüktüğüne bakmak için MO'ya tıklamanız yeterli. Böylece uçak gemisinin nasıl gözüktüğünü görebilirsiniz. Kaydettikten sonra uçak gemimiz de eklendi. Düşman uçağı da ekledik. Dilersek buradan hemen belirteyim. İstediğimiz uçağı ekleyebiliyoruz. Yapay zeka F-15, takım arkadaşı F-16, F-18 ekleyebiliriz. KC-135 yakıt tankeri. Şöyle göstereyim. Seçtim. Şuraya ekleyeyim. Yakıt tankeri uçakları da buraya ekleyebiliyoruz. Kamuflajını da değiştirebiliyoruz. Şöyle biraz uzaklaşayım. Gördüğünüz gibi KC-130 yakıt tankeri de ekleyebiliriz. Kaydettim. Şu an istemiyorum yakıt tankeri uçak. Seçtim. Del diyorum ya da klavyemden del diyorum. Buradan del dediğim zaman evet, bir şey olmadı. Del diyorum. Waypoint'i siliyordu. Kusura bakmayın. Sildim. Biraz da tank ekleyelim. Örneğin Amerika'da şu an şurada gördüğünüz Ground Unit'e tıkladım. Amerika seçili. Yeteneği average, ortalama bir yetenek olsun. M1 A2 tankını seçtim. Şöyle sağ tuşa basılı tutup yakınlaştım. Tam önümüzde olsun diyorum. Tankta. Bunu da seçtim. Dilersem, seçersem şöyle waypoint de belirleyebilirim. Saatte 11 knot hızla buraya hareket edeceğini gösteriyor. Sonra burada sabit duracak. Kaydettim. Hatta şöyle göstereyim tankı. Tam olarak şurada dursun. Buradan kalkışa başlasın. Oyuna başlasın. Tankın görünümünü de buradan değiştirebiliyorum. Yapay zeka olduğu için sadece kamuflajını değiştirebiliyorum. Kaydettim. Dilersek hava savunma sistemleri de ekleyebiliriz. Buradan yine Amerika seçili. Air Defense'i seçip kategoriden dilediğimiz gibi hava savunması ekleyebiliriz. Hawk, Patriot, herhangi bir tane hava savunması ekleyebiliriz. Fakat benim size tavsiyem bir alttaki Create and Modify Templates diyor. Bunu seçip USA Hawk SAM Battery diyor. Bunu seçip buraya bir hava savunma bataryası ekleyebilirsiniz. Yani tek tek seçmenizi istemiyorum. Buraya ekleyin. Kaydedin. Şunu değiştirdiğiniz zaman yeri değişecektir. Ortadaki bayrak simgesi. Herhangi bir tanesini seçerseniz yerini manuel değiştirebiliyorsunuz. Yolların üzerine gelmelerini istemiyorsunuz örneğin. Buralarda dursun. Hava pistinin, hava yolunun üzerinde olmasın diyorsunuz. Bunları da seçtiniz. Nasıl gözüktüğüne bakmak için şu an boş gözüktüğüne bakmayın. Oyunda hepsi dolu olacak. Bunları kaydedebiliyorsunuz. Bir de düşmana verelim hava savunma sistemi. Gudauta'yı seçtim. Haritamda ettiğim. Ve yine Modify Template'ten bu sefer Rusya'yı seçiyorum. İstersek S-300 bataryası buraya gelsin. S-300 bataryasını seçtim. Hatta şöyle delete ile kaldırayım. Tekrar seçeyim. Yönünü belirteyim. Şu yöne baksınlar. Şu şekilde olsunlar diyorum. S-300 bataryaları eklendi. Kaydettim. Şöyle tıkladığım zaman ne olduklarını görebiliyorum. Şöyle tekrar bakayım. Fırlatma lançerleri bu şekilde gözükecek. Bunların temasını istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Çok da değiştirmenize gerek yok açıkçası. Bir de size tavsiyem tema diyorum, hava savunması eklerken düşman hava savunması SA-11 SAM bataryaları eklemeniz. Bunlar da bayağı etkili. Şöyle çıkayım. Yanlış ekledim. Bize yakın olsunlar hatta SA-11'ler. Şu kısmı satellite görünümden düz bir yere eklemeye çalışacağım. Tekrar alternatife döndüm. Tıkladım. SA-11 SAM bataryaları, Buk füzeleri ekleyeceğiz. Şuraya tıkladım. Bu da çok denize yakın, izin vermedi. Şuraya ekleyeyim. O zaman kaydettim. Yerlerini de şöyle belirleyeyim. Şöyle seçiyorum yerlerini de. Bunlar da SA-11 Buk bataryaları çok etkili. Şu an üzerinde füzeleri yok. 4 tane füze alıyor ve her biri arama radarından bağımsız track radarları var. Şu önde gördüğünüz radarlarıyla sizi tespit edebiliyor, sizin uçaklarınızı. Bunu da kaydettim. Ya yanlış yere tıkladım. No diyeyim. Kayıt. Arama radarları da şu şekilde gözükecek. Tabi açılacak. Şu an kapalı gözüküyor. Şöyle rengini de değiştirebiliyoruz. Bu şekilde de olacak. Hatta uçaklarda ekleyelim buraya. Örneğin şu biziz. Bunu eklemeyeceğiz. Şunu Ctrl C dedim, seçtim. Buradan uçuşa başlasın. Buraya kadar gitsin. Burada menzilleri de görüyorsun. Kırmızı içerisinde füzelerini ateşleyebildi ve sizin artık kaçamayacağınız noktaları gösteriyor. Gerçi kaçabiliyorsunuz. Sarılar da radarlarının menzili. Buradan gitsin, diğer uçağı vuracak. Başka eklemediğimiz düşman tankı ekleyelim. Örneğin armor diyelim. Bir tane de T90 tank ekleyelim örneğin buraya. Şöyle seçtim T90'ı. Buraya gitsin diyorum. Bıraktım, kaydettim. Şöyle baktığım zaman T90 da bu şekilde gözükecek. Evet, her şey hazır. Teste başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi eklemek çok basit. S-300 bataryası ekledik. SA-11 Buk bataryaları ekledik. Hawk bataryası ekledik. Dilersek şöyle hemen seçip bunu da Amerikanlara şöyle Patriot bataryası da ekleyebiliyoruz. Şöyle boş bir yeri seçeyim. Patriot bataryası da ekledik. Kaydettim. Patriot'lar nasıl gözükecek? Bir tanesine tıkladım. Bakıyorum Patriot'lar da bu şekilde iyi bir hava sistemi. S-300'lere denk neredeyse Rusların. Fakat S-300'ler kadar etkili değil. Kaydettim. Oyunu başlat diyorum. Fly Mission dedim. Start dedim. Oyuna çok kısa bir süre içerisinde başlayacaktır. Geldi. Havada mı başlayalım, yerde mi başlayalım diye soruyor. Biz yerde başlayalım. Soçi Alpleri seçtim. OK dedim. Ardından fly diyeceğim. Bu şekilde oyuna başlıyorum. Şu an 41. pistten başladım. F2 dersem diğer uçakları görebiliyorum. Bu arada hemen savaşa başlayacak. Füzeyi ateşlemeye başlayacak. Gördüğünüz gibi yavaşladı. Bu arada uçak gemisi hemen savunmaya geçti. Füzelerini atmaya başladı. İyi bir şekilde. Muhtemelen vuracak. Evet, vurdu. Vuran da muhtemelen evet diğer şöyle füzesinin gittiğini görüyorsunuz. A10 hemen vurmuş düşman uçağını. Diğer uçakları da görüyorsunuz. Bu ilk uçaktı. Uçak gemisi de burada. Göz kuvvetlere ait. F2 ile bakıyorum bu arada. Ve diğer yapay zeka A10 uçağı. F10 dersem haritayı görebilirim. Görüyorsunuz hemen füzeler ateşlenmeye başladı. F7 ile bakıyoruz. Düşman hava savunma sistemlerine. S-300'ler burada. F7, F7, F7 demelisiniz. Bunların hepsini geçin. Bir daha F7 dedim. Ve Buk bataryalarını görüyorsunuz. Hepsi ateşleniyor şu an. Düşman füze bataryaları ateşlenmeye başladı. F6 ile düşman füzelerini görebiliyorsunuz. A10'u avlamaya çalışıyor. A10'lar da tabii ki kaçacaklar. Bu şekilde Buk bataryalarının görebilirsiniz. Şu an bizim A10'lara gidiyor. Muhtemelen vuracak gibi. Evet, yine kaçırdı. Çef attı bizimki.
En etkili hava savunma sistemi orta mesafede SA-11 Buk bataryaları. Bu da aklınızda olsun. Bir tane daha ateşledi. F2 ile bakalım. Görüyoruz, hem iniş yapmaya çalışıyor <laughs> hem de füzelerden kaçmaya çalışıyor. Ne kadar yapay zeka, siz de fark etmişsinizdir. Evet, füze geliyor. Yine kaçırdı. Havada patlayacak. Vuramadı. Başka füze var mı diye bakıyorum. Diğer füzeler de geliyor. Bu şekilde dilediğiniz gibi bakabilirsiniz. Bu arada S-300'ler bizim diğer uçağı vurmuşlar. Onu da belirteyim. Bunlar hangi füze? Buk bataryaları ateşleniyor şu an. Şöyle görebilirsiniz. Bu arada mühimmatlar bir süre sonra füzeleri bitse de şu kamyonlar sayesinde, mühimmat kamyonları sayesinde yüklenecektir. Bu arada çok kötü belirlemişiz yerini. Evet, tankımız da burada. Bizim tankımız da durmuş. M1 ve bizim hava savunma sistemi, görüyorsunuz, Hawk bataryası. Orta mesafede SA-11'lere, Rusların SA-11'lerine denk ve yine Patriot bataryalarımız da hazır. Fakat düşman sistemleri yok. Bunlar nereden geldi açıkçası bilmiyorum. Bunları da bir ara seçmişiz demek ki. Bu şekilde SA-300'lerde kullanılan var mı diye bakıyorum. Şöyle hiçbir tane SA-300 kullanılmamış fakat şu an track radarları bizim A10'lara kilitlenmiş. Gördüğünüz track radar, bir arkadaki de search radar tespit etmek için. Diğeri de takip radarı. Şu an takip radarları kilitlenmiş. Bu şekilde kullanıyoruz. F2 ile döndüm. Biz de yerimizi belirledik. F1 ile kokpite döndüm. Faremin orta tuşuna çift tıkladım. Dilersek yanımıza bir yapay zeka uçağı da alabiliriz. Bu arada bizim A10 inişe başlamış bile, füzelerden kurtulmuş. İnişe başlamış. Tankımız da önümüzde. F2 ile inişini izleyebiliriz. Gördüğünüz gibi biz de ilerleyen aşamalarda bu şekilde inişler gerçekleştireceğiz. Evet, Mission Editor'ı kullanmak bu şekilde. Quit diyorum. Çarpıya da Mission Editor'a tıklamam yeterli. Mission Editor dedim. Çıktım. Bu şekilde dilediğimiz gibi havalimanları belirleyebilir. Düşman yer birlikleri, dost yer birlikleri belirleyebiliriz. Kendimizi, yerimizi seçebiliriz. Bir sonraki derste kısa bir özet geçeceğim. Nasıl kısa bir şekilde yapabileceğimize dair. Bu şekilde kullanıyoruz. Umarım faydalı olur. Lütfen anlamadığınız bir noktada yorum alanında sorun. Mümkün olduğunca yanıtlamaya çalışacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.